Ben hocamı tek alacağım.
Ha, tamam.
Aynen.
Tamam, fark etmez.
Tamam, sıkıntı yok.
Merhaba sevgili dostlar. Evet, biraz önce hayırlısıyla kurbanımızı kestik ve 2021 sezonunda Uşak Spor'umuza dualar ederek, başarılar dileyerek birazdan Uşak Spor'umuzun ilk antrenmanı başlayacak. Hasan Erkin Şimşir hocam yanımda şu anda. Çok kısa olarak önümüzdeki sezonla ilgili görüşlerini almak istiyoruz. Yeni transferler var, giden futbolcular var.
Daha olsun.
Geçtiğimiz yıl sizin gelmenizle birlikte bir şaha kalktı yani <laughs> Uşak Spor. Sizin de sayesinde.
Teşekkür ederim.
Önümüzdeki sezon için neler söyleyeceksiniz? Biraz önce başkanım dedi ki şampiyonluk parolasıyla çıkıyoruz bu sene.
Tabii tabii.
Direkt öyle o şekilde başlayacağız diye.
Tabii. Tabii.
Geçen yıl Aşigoların tereddütleri vardı siz gelmeden önceki dönemde, işte düşer miyiz eder miyiz diye.
Hı hı.
Sizin gelmenizle sanki bir sihirli değnek değdi takıma ve neredeyse de ikinci yarının lideri gibiydik yani.
Teşekkür ederim. Evet evet, lideriydik.
Önümüzdeki sezon için neler söyleyebilirsiniz hocam?
Şimdi hemen kısaca bir değerlendirme yaparsak, geçen sene 15. ligden 7. liği yakaladık. Son 6 maçın 2 tane kolay maçını alabilecekken o tescil edildi lig. Yani Niğde Karabük maçları bizim için alabileceğimiz maçlardı. Son maç Bodrum maçı ve ondan önce Kırşehir'in de gelmesi. Yani playoff'u yakalamak hiç de sürpriz olmazdı. Yani playoff'a çıkıp da geçebilirdik de. Belki ligi de taşıyabilirdik. Ama olmadı. Lig tescil edildi. Şimdi yeni bir amaç etrafında kenetlendik.
Durmadı.
Burada herkesin desteğine ihtiyacımız var. Başta seyircimiz olmak üzere ve futbolda hiçbir zaman erken konuşmaya veya çok iddialı konuşmalara gelmez. Benim bu tip şeyleri şampiyon olduğumuz ya da yüksek derecede bitirdiğimiz herhangi bir takımda hiçbir zaman iddialı konuşmalar yapmadım ama burada artık bizim kaçınılmaz bir durumumuz var.
Evet.
Yani hedefimiz şampiyonluk parası. Bunu herkes bilsin. Yani iddia ise iddialı konuşuyoruz. Evet, şampiyonluk parolasıyla gireceğiz. Ona göre aramıza o tip arkadaşları, benim tanıdığım futbolcularımı tekrar bir amaç etrafında toparlayıp hedefe dönük çalışmalar yapacağız. Tabii bu bir pandemi süreci. Ne olur bilemiyoruz. Fakat 18 Eylül'de maçlar başlayacakmış gibi hazırlıklarımıza başladık. Biz sabahta çalıştık. Şimdi saha çalışması da yapacağız. Yarından itibaren antrenman düzeyini yavaş yavaş yavaş. Çünkü futbolcularımızın hiçbiri ve Türkiye futbolcularının çoğu bu kadar ara vermedi hiç kimse.
Evet.
Biz de bu tempoyu yavaş yavaş taşıyacağız inşallah. Allah utandırmasın.
Peki hocam bir kamp dönemi olacak mı yoksa Uşak'ta mı devam edecek çalışmalar?
11 gün Uşak'ta çalışacağız. 2 gün izin vereceğiz. Bir 11 günlük çalışma ikinci periyot. Maç kampı istiyoruz. Ama tabii bu en yakın çevremizde Afyon olabilir veya burada hazırlık maçlarımız olabilir.
Hı hı.
27-29 1 ya da 3 Eylül gibi 4 tane hazırlık maçı yapmayı tasarlıyoruz.
Evet.
Onları oynadıktan sonra 3. periyot bir 11 günlük yine burada bir çalışma programı. Yani 3 periyot ayrı ayrı 11'er günlük çalışma programını planladık. Ona göre böyle değerlendireceğiz yani. 30 günlük bir çalışma programı.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Yeniden hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Allah'ım inşallah utandırmasın önümüzdeki sezon.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, ben teşekkür ederim hocam.
Hepimiz. Sağ olun.
Evet sevgili dostlar, teknik direktörümüzün, başarılı teknik direktörümüzün de görüşlerini aldık önümüzdeki sezonla ilgili.
Sağ olun.
Aşık olarak o da müjde verdi. Önümüzdeki sezon Allah'ın izniyle şampiyon olacağız diye. Hepinize mutlu günler.
İnşallah. Teşekkürler.